Merhaba, bu videoda sizlere ham malzeme ya da boyalı hazır malzeme satın alma siparişinin nasıl yapılacağını anlatacağım. Eğer kumaş üretilmeyecek, ham ya da boyalı olarak satın alınacaksa üretim emri içinden veya satın alma işlemlerinden bununla ilgili satın alma işlemleri de yapılabilir. Üretim emri içerisi sağ klik seçeneklerinden satın alma bölümünden ham satın alma siparişi oluştur seçeneği seçilirse program varyantsız bir şekilde ürün ihtiyacını otomatik olarak getirecektir. Satın alma siparişi oluştur seçeneği seçilirse de program renkli bir şekilde satın alma ilgili mamule ait satın alma siparişi oluşturacaktır. Aynı işlemi satın alma siparişleri içerisinden birden fazla üretim emri içinde yapabiliriz. Cari hesap seçimi yapıldıktan sonra sağ klik seçeneklerinden üretim emri seçimi ham mamul satın alma seçeneği seçilir. Burada istenen üretim emirleri seçilir. Aktar tuşuna basılır. Program otomatik olarak ham mamul satın alma siparişi oluşturur. Aynı işlemi ha, mamul satın alma için de yapabiliriz. Üretim emirleri seçilip aktar tuşuna basılır. Program ilgili kumaşı rengiyle ihtiyacı kadar satın alma siparişine taşır.